Selamlar herkese. on ikinci sınıfın konusu olan kimya ve elektrik ünitesinin dördüncü konu anlatım videosuyla bugün yine karşınızdayız. Bugünkü konumuz redoks tepkimelerinin denkleştirilmesi. Normal tepkimelerde sadece atom sayıları eşitlenirken redoks tepkimelerinde hem atom sayılarının hem de alınan verilen elektron sayılarının eşitlenmesi esastır. Bu yüzden redoks tepkimeleri ile normal tepkimeler arasında bir farklılık vardır. Redoks tepkimeleri denkleştirilirken şu üç kurala dikkat edilir. Atomların yükseltgenme basamağı belirlenir, değerleri değişmeyenler dikkate alınmaz. Elektron alışverişleri belirlenir ve elektronların eşitlenmesi yapılır. Bu zaten ikinci madde, normal tepkimelerden farkı bu. Üçüncü madde, atomlar eşitlenir, oksijen ise kontrol için kullanılır. Bu örneğimiz basit temel seviyede bir redoks tepkimesine ait. Bunu denkleştirelim. Birinci kuralımız ne diyordu? Bir redoks tepkimesinde yükseltgenme basamağında değişiklik olan atomlar dikkate alınır, diğerleri dikkate alınmaz. Bu gerekçeyle ben sadece yükseltgenme basamağında değişiklik olan atomları belirtiyorum. Diğerlerini göstermeye gerek duymuyorum. Bu karbon atomunun buradaki yükseltgenme basamağı değeri sıfır. Buradaki karbon atomunun yükseltgenme basamağı ise artı dört. Görüldüğü üzere karbon atomu üzerinden yükseltgenme tepkimesi meydana gelmiş. Burada ise azot atomu var, artı beş değerlilikli. Burada ise azot atomu artı dört değerlilikli. İndirgenme olayı ise azot atomu üzerinden gerçekleşmiş. Şimdi burada bir tane karbon atomu var, sıfır değerlilikli. Burada ise karbon atomu var, artı dört değerlilikli. Bir tane karbon sıfırdan artı dörde yükseltgenmiş, yani dört elektron vermiş. Buraya baktığınız zaman burada bir tane azot atomu var. Burada da bir tane azot atomu var. Bu artı beşten artı dörde indirgenmiş. Dolayısıyla bir elektron almış. İkinci kuralımız ne diyordu? Alınan verilen elektron sayıları eşitlenmeliydi. dördü ve biri uygun sayılarla çarpıyorum. dördü bir ile çarpıyorum. biri de dört ile çarpıyorum. Şimdi bu biri bu e, okun iki ucundaki maddelerinin başına yazıyorum. Biri buraya yazdım, biri de buraya yazdım. Böylelikle Elektron veren karbon atomunun sayılarını eşitledim. Şimdi de bu dördü alıyorum. Bu okun iki ucundaki maddenin başına getiriyorum. Böylelikle elektron alan azotun sayısını da eşitledim. Ee, karbon tamam, azot tamam. Geriye kaldı hidrojenle oksijen. Oksijen kontrol için kullanılır. Sıra geldi hidrojene eşitlemeye. Girenler kısmında sağ kısımda, şey özür dilerim sol kısımda dört tane hidrojen var. Sağ kısımda ise iki tane hidrojen var. Bunun başına iki yazıyorum. Hidrojenler de eşitlendi. Oksijeni kontrol için kullanıyorum. Girenler ve ürünlerde kaç tane oksijen var bakıyorum. Eğer eşit çıkarsa tepkime doğrudur. Sol tarafta on iki tane oksijen var. Sağ tarafta ise bunun içinde iki tane oksijen var. Ortadakinde ise sekiz tane oksijen var. Sağ tarafta bunda ise suda ise iki, dört, iki tane oksijen var. Topladığınız zaman on iki, on iki eşit çıkar. Yaptığımız işlem doğru. Bu örneğimiz ise ikinci seviyede bir redoks tepkimesine ait. Bu bir önceki sorudan bir tık daha zor. Şimdi yükseltgeme basamağında değişiklik olanları gösterelim. Burada bir tane bakır atomu var. Bunun yükseltgeme basamağı sıfır. Buradaki bakırın yükseltgeme basamağı ise artı iki. Görüldüğü üzere yükseltgeme olayı bakır atomu üzerinden gerçekleşmiş. Azota gelelim. Burada azot atomunun yükseltgeme basamağı artı beş. Buradaki azot atomunun yükseltgeme basamağı ise artı dört. Görüldüğü üzere indirgenme olayı ise azot atomları üzerinden gerçekleşmiş. Yalnız ürünler kısmında bir tane daha azot var. Buraya dikkat. Peki bunu niye değerlerini yazmadım? Çünkü bunun da değerleri artı beş. Buradaki artı beş, buradaki artı beş. Bunun değerinde değişiklik yok. Ancak bunun değerinde değişiklik var. Şimdi burada bir tane bakır atomu var. Burada da bir tane bakır atomu var. Bunun değeri sıfırdan artı ikiye yükselmiş. Yani iki elektron vermiş. Aynı şekilde burada bir tane azot atomu var. Burada da bir tane azot atomu var. Ama diyeceksiniz ki iki yerde azot var burada. Arkadaşlar değeri değişmeye uğrayan bu. Dolayısıyla buna bağlamayacağız. Bunu da buna bağlıyoruz. Dolayısıyla bu da artı beşten artı dörde bir elektron almış. Alınan verilen elektronlar belirtildi. Şimdi bunların uygun sayılarla çarpılması gerekiyor. ikiyi bir ile biri de iki ile çarpıyorum. Şimdi bu biri bu okun iki ucundaki bakırın başına getiriyorum. Bunun başına geldi. Bunun da başına bir geldi. Böylelikle elektron veren bakırların, bakırların sayıları eşitlendi.
Şimdi gelelim bu ikiyi. Arkadaşlar bu ikiyi hem bunun başına hem bunun başına getirmiyorum. Sadece bunun başına getiriyorum. Neden? Çünkü ürünlerde iki yerde azot vardı. Bu ikisinin toplamı bunun başına yazılacak. Dolayısıyla bunu, bu ikiyi bunun başına getirirsem bir türlü e, denkleştirme gerçekleşemez. Bu ikiyi bunun başına getirdim. Bölünmüşün olduğu taraftaki ikinin e, bölünmüşlüğün olduğu taraftaki azotun başına ikiye yazdım. Şimdi gelelim. Burada kaç tane azot var? Ürünler kısmında. Şuradaki azot sayısı iki tane. iki tane de azot burada var. dört tane. Gördünüz mü? Eğer bu ikiyi bunun başına yazmış olsaydım yanlış denkleştirme olurdu. Evet. Bakırlar denkleştirildi. Azotlar denkleştirildi. Sıra geldi hidrojen ve oksijene. Hidrojen denkleştirilecek. Burada kaç tane hidrojen var? Ürünler kısmında iki tane. Girenler kısmında ise dört tane hidrojen var. Dolayısıyla bunun başına iki yazıyorum. Hidrojenin sayısı da denkleştirildi. Girenler ve ürünleri şimdi oksijen için kullanıyorum. Burada kaç tane girenler kısmında oksijen var? on iki. Ürünler kısmında ise burada altı tane var. Burada kaç tane var? dört tane var. Burada ise iki tane var. Topladığınız zaman on iki eşittir on iki yaptığımız işlem ve denkleştirme doğru. Bu örneğimiz ise üçüncü seviye bir redoks tepkimesine ait. Hem kendi seviyesinin sorusu hem de ikinci ve birinci seviyenin sorusunu da kapsamakta. Çözelim. Burada kurşun elementinin yükseltgeme basamağı arkadaşlar artı iki. Buradaki kurşunun ise yükseltgeme basamağı artı dört. Görüldüğü üzere kurşun atomunda bir değişiklik var. Yükseltgeme olayı kurşun atomunda meydana gelmiş. Kükürte bakalım. Burada kükürt eksi iki değerlilikli. Buradaki kükürt ise artı dört değer, artı dört değerlilikli. Görüldüğü üzere kükürtte de yükseltgeme olayı meydana gelmiş. Yani yükseltgeme olayı hem kurşunda hem de kükürtte mevcut. Azota bakalım. Burada azot artı beş değerlilikli. Buradaki azot ise artı dört değerlilikli. Diyeceksiniz ki hocam burada bir azot daha var. Ancak buradaki azotun değerliliği artı beş, yani girenlerle aynı. Dolayısıyla değişiklik olan azot şununla şu. Evet, burada bir tane kurşun var. Burada da bir tane kurşun var. Bu kurşun artı iki, bu kurşun ise artı dört. Görüldüğü üzere iki elektron vermiş diye yazıyorum. Burada ise kükürt var. Burada da bir tane kükürt var.
Bu ise bir tane kükürt eksi ikiden artı dörde, yani kaç tane elektron? altı elektron vermiş durumda. Toplamda verilen elektron sayısı sekiz. Alınana bakalım. Burada bir tane azot var, artı beş. Buradaki azot da artı dört. Burada ise alınan elektron sayısı bir. Bir elektron almış. Şimdi alınan verilen elektron sayılarının uygun sayılarla çarpılması gerekiyor. Bu sekizi bir ile çarpıyorum. biri de sekiz ile çarpıyorum. Şimdi bu biri bu okun ucundaki maddelerin başına yazıyorum. Bu biri bunun başına yazdım. Bu biri bunun başına yazdım. Bu biri aynı zamanda bunun başına yazdım. Böylelikle elektron veren kurşunlar ve kükürtler eşitlendi. Şimdi sekizi yazıyorum. Bu sekizi e, okun iki ucundaki maddenin başına yazarsam denkleştirilemeyen durum ortaya çıkar. Çünkü burada bir azot daha var. Şimdi yapacağım şey şu. Buradaki azotun başına sekiz yazıyorum. Bu azotla bu azotun toplamını girenlerdeki azotun başına yazıyorum. Şimdi burada kaç tane azot var? sekiz. Burada kaç tane azot var? dört. Toplam kaç tane azot oldu? on iki. on ikiyi buranın başına yazdım. Ee, böylelikle kurşunlar, kükürtler, azotlar eşitlendi. Sıra geldi hidrojenle oksijene. Hidrojende kaç tane burada hidrojen var? on iki. Burada kaç tane var? iki. Bunun başına altı yazıyorum. Hidrojen de eşitlendi. Oksijen kontrol için yazılır. Girenler ve ürünler diye yazdım. Girenlerde kaç tane oksijen var? otuz altı tane oksijen var. Ürünlerde kaç tane var? Hemen bakalım. Buradaki oksijen sayısı on iki. Buradaki oksijen sayısı iki. Buradaki oksijen sayısı on altı. Buradaki oksijen sayısı ise altı. on iki, iki daha on dört, on altı ile topla otuz, otuz altı. Dolayısıyla eşitlendi. Yaptığımız işlem doğru. Evet, şimdi de dördüncü seviyede bir redoks tepkimesinin denkleştirilmesini görelim. Bu hem kendi seviyesinin zorluğunu içeriyor hem de üç, iki, birinci seviyedeki soruların da zorluğunu içermekte. Yükseltgenme basamağında değişiklik olanları hemen belirtelim. Burada iki tane bakır var. Bunun yükseltgenme basamağı artı bir. Buradaki bakırın yükseltgenme basamağı ise artı iki. Görüldüğü üzere bakırda yükseltgenme olayı mevcut. Aynı şekilde burada kükürt atomu var. Onun yükseltgenme basamağı eksi iki. Buradaki kükürtün de yükseltgenme basamağı artı dört.
Yükseltgenmenin diğer bir atomu ise kükürt atomudur. Yani yükseltgenme hem bakır atomu üzerinde hem de kükürt atomu üzerinde gerçekleşmekte. İndirgenmeye bakalım. Burada azot artı beş değerlilikli, buradaki azot ise artı dört değerlilikli. Şunu diyebilirsiniz, hocam burada bir azot daha var. Bunun da yükseltgenme basamağı artı beş. Bununla aynı olduğu için e, değişiklik yok kabul ediyoruz ve bunu e, görmemezlikten gelebiliriz. Şimdi e, şunu yapalım. Burada iki tane bakır atomu var. Burada ise bir tane bakır atomu var. İki tane bakır atomu artı birden artı ikiye yükseltgenmiş. Yalnız burada iki tane bakır atomu var. Burada bir tane bakır atomu var. Öncelikle hiçbir işlem yapmadan önce e, bakırın eşitlenmesi gerekiyor. Bu yüzden buraya iki yazıyorum. İki tane bakır artı birden iki tane bakır artı ikiye yükseltgenmiş. Normalde değerlilik elektronlarında bir artış var gibi gözükmekte. Ancak bakır atomu sayısı ikiye çıktığı için e, iki elektron vermiş diyor. Burası algılanma noktasında sıkıntı yaratabilir. Normalde artı birden artı ikiye çıkıyor. Ancak iki tane bakır olduğu için iki tane elektron verilmiş gibi bir durum ortaya çıkıyor. Gelelim kükürte. Burada bir tane kükürt atomu var. Eksi ikide. Buradaki ise bir tane kükürt atomu var. Artı dörtte. Burada ise arkadaşlar bir tane kükürt üzerinde eksi ikiden artı dörde altı elektron vermiş diyorum. Dolayısıyla verilen toplam elektron sayısı sekiz. sekiz elektron verilmiş. Şimdi azota bakalım. Burada bir tane azot atomu var. Burada da bir tane azot atomu var. Bir tane azot atomu üzerinde değişikliğe bakalım. Artı beşten artı dörde inmiş. Dolayısıyla bir elektron almış gibi gözüküyor. Alınan verilen elektron sayılarının eşitlenmesi geldi. sekizi ve biri uygun sayılarla çarpıyorum. Burada sekizi bir ile çarpıyorum. biri de sekiz ile çarpıyorum. Şimdi şu biri bu okların ucundaki maddelerin başına yazıyorum. biri yazdım buraya. Bu biri aynı zamanda bunun başına getireceğim ama bunun başındaki iki ile çarpıyorum. iki kere bir, iki. Bakın bunu da çarptım. Sonra bunu bunun başına direkt getirdim. Dolayısıyla elektron veren bakırla kükürtün atom sayıları eşitlenmiş durumda. Şimdi geldik bu sekizi kullanmaya. Bu sekizi bu iki okun ucundaki maddelerden sadece bunun başına yazıyorum. Çünkü burada hem azot burada var hem de burada var.
Bu iki azotun toplamını bu girenlerdeki azotun başına getiriyorum. Burada kaç tane azot var? sekiz. Peki şuradaki azotun sayısı kaç? Ee, iki tane burada var. iki ile çarpıyorum dört. sekiz tane de buradaydı zaten on iki. Dolayısıyla on ikiyi bunun başına yazıyorum. Eğer bu sekizi hem bunun başına hem bunun başına yazmış olsaydım e, denkleştirilmez bir durum ortaya çıkardı. Evet. Azot da denkleştirildi. Bakır da denkleştirildi. Kükürt de denkleştirildi. Sıra geldi arkadaşlar hidrojene. Girenlerde kaç tane hidrojen var? on iki tane. Ürünlerde kaç tane hidrojen var? Sadece burada iki tane var. Bunun başına altı yazıyorum. Hidrojenle denkleştirilmiş oldu. Denkleştirilmeyen e, hiçbir atom kalmadı. Oksijeni kontrol için kullanıyorum. Girenler ve ürünler diyorum. Şimdi girenlerde kaç tane oksijen var? on iki çarpı üç otuz altı tane oksijen var. Burada kaç tane oksijen var bakalım. iki kere üç altı, altı kere iki on iki. Burada on iki tane oksijen var. Burada kaç tane oksijen var? iki tane de burada var. Burada on altı tane var. Burada ise kaç tane var? altı tane var. on iki, iki, on altı ve altıyı topladığımız zaman otuz altıya eşit olur. Dolayısıyla yaptığımız işlem doğru. Arkadaşlar böylelikle redoks tepkimelerinde denkleştirme konusu tamamlanmış oldu.